Başlayalım. altmış daha part yedi olmuştu ama. Evet, kapak kapandı. Dışarıda kalan bir kameraman. Savaş devam ediyor. T V Man tüm gücüyle savaşıyor. Ne oluyor? Ben bunu da bakarken kapak fotoğrafında bu vardı. T V Man'den kalbinden lazer atıyor sandım. Öldürecek, kafası çıkıyor. Kafası çıkıyor. Dur, kafası çıkıyor. Hayır. Bu ne? Kafaları çıkıyor. Hala hareket edebiliyor. Bu nasıl bir şey? Herkesi dört kişi öldürüyor bir yandan. Yuh yuh. Kat. Şu ses çok yükseliyor. Ele geçirilmiyor bu. Hiçbir şekilde ölmüyor, bir şey olmuyor. Bu ne böyle bekliyorlar? Niye onlara saldırmıyor? Böyle bakıyor canavar gibi. Ne? Uf. Hadi bay. Nasıl bir G-Man ki? Allah. Her şey yolunda. Evet. Ne oluyor? Hayır. Her şeyi buradan, buradan izle. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.